Her, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dostum Mert Irmak. Bugün sizlerle birlikte kendi başıma Blue oynayacağız. Oynayacağım. Ve hadi başlayalım. Şöyle bakalım haritaya. Güzel. Arkadaşlar bunu babam izlemeyenler için söylüyorum. Bunun birinci bölümünü çekmiştik babamla birlikte iki kişi. Onu da izlemeyi unutmayın. Şöyle script diyelim, yani atlatıyoruz. Benim arabam bu. Yalnız onda bayağı kötüydü ya. Bunda daha güzel. Bu arada bunda A yok. En iyi arabalar. O biraz kötü. Ama olsun, biz her arabayla oynarız. Hop güm. Ha ha ha. Hayır. Ya olmaz ki böyle şey. Arkadaşlar bunda o, bu arada onda on kişi vardı. Bunda yirmi kişi var. Dur. Şunu alayım. Şöyle bombayı atayım. Şunları vurayım. Oo, adam vurmuşum. Geliyor millet. Fan deme ha. Fire. Field. Şunu alayım. Güm. Güm. Ha ha ha. İşte bu. Ana adamı patlattılar. Aa, öyle yapmam. Bu arada Audi, kırmızı Audi'm var altında. Ay. Evet. Allah kardeşim vurmayın ya. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bu video tam tamına iki yüz like bekliyorum. iki yüz like gelsin arkadaşlar. iki yüz like gelirse Ankara'ya gidiyorum yani. iki yüz like geliyorsa Ankara'ya gidiyorum. Yalnız iyi gidiyorum ha. Ana ben kaçıncı olan tabloya hiç bakmıyorum. Yedinci falan ben. Ne kadar da şanslıyım. Dur şunu alacağım. Heh, bitti. Heh, orada toslayacağım diye korktum ya. Arkadaşlar normalde Minecraft çek çektim. Minecraft'ta bir tane ev yapmıştım. Onu gösterecektim. Hop git oğlum sen de bir ya. Ana. Al. Arkadaşlar bu arada ses geliyorsa e, titreye, titreyerek oynuyorum. Yani titreyerek bayağı zor oluyor. Ana. Az önce bir söyledi.
Sürekli ne kadar zor olursa e, söylerseniz çok zor olmuyor. Yani bir günde falan alışıyorsunuz. Mesela ben alıştım. Al sana. Oh, bombama çarptı. Ha ha ha. Yalnız iyi gidiyoruz ha Audi ile. Hop. Şunları alalım. Gümbür gümbür. <laughs> Şu tahminimi de kullanayım ya. Çok güzel dönmedim mi? Ana adam tek dokunuş canı varmış. Öldürdüm gitti. Yazık oldu. Şunun canı full. Uy. Arkadaşlar bu arada yeşil olan şeyler canım can. Oğlum bir durun ya. Bak başladık yine. Basıyordum ne güzel hızlı hızlı. Şimdi hızımı hızıma götürdüler ya. O şimdi oluyor. Hızlı hızlı gidiyordum. Hızlı gidiyordum arkadaşlar, tamam. Hızımı aldılar. Vurdular, yavaşladım. Oy. Bu arada yakında G T A beş gelecek. Bu arada online da gelecek G T A beş. G T A beş online gelecek. İlk defa online oynayacağım. Ama kimle oynayacağım? Ee, arkadaşım Tuğberk'le birlikte. Onu, o online oynuyor. Evet. Yarışımızı bitirdik. Altıncı olduk. Şu fan status on birmiş. Tamam. Şimdi başka bir yarışa gidelim. Bu arada mı alsam tekrar arkadaşlar? Hmm, bilemedim ya. Hani ben yine bunu alacağım. Ama kırmızı olmayacak. Malum. Hmm, mavi yapayım ya. Ben mavi yapacağım. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Şurası da yalnız şöyle yapmak çok hoşuma gidiyor ya. Yine atlıyoruz. Hop. Vurduk. Sonuncu olduk. Arkadaşlar bu arada babam da yeni Blue gelecek. Hiç merak etmeyin. Yakında.
Bu arada yirmi Haziran, yirmi Haziran mıydı? yirmi Mayıs mıydı? Neydi ya? Üf, ne diyeceğim, ne diyeceğimi unuttum ya. Ana. yirmi Mayıs mıydı? yirmi Haziran mıydı? Neydi bilmem ne miydi? Oğlum unuttum ya. Arkadaşlar biz bir ay em, Allah günüymüş. Onu ya ben bir kanaldan öğrendim. De ama unuttum. Bu arada iyi gidiyorum ben şu anda. Hop. Hızım var, kullanmıyormuşum ha. Basayım. Oh, bastım on iki oldu. Gittik. <laughs> Çok pis gittik az önce ya. Bayağı bir takla attık yani. Ay denizden çıkayım. Ya kardeşim vurmayın ya. Vurmaya ne gerek var ya. Ay ana. Bomba atacak o. Ben şöyle kaçayım geriye. Kim aldı onu ya? Gone Drift. God Drift. Drift mi atmam lazım? Tamam dur. Dur ya, yapamadık drift'i. Şunu vurduk. Şimdi şuraya gideceğim. Yo! Evet. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz şu an. Ya alamadım. Ya şu konuşacağım, dalıyorlar ya. Sinir oluyorum yani. Gel oğlum buraya. Bittin sen, bittin bittin. Gel buraya. Vuramadım be. Şu anda sonuncuyum arkadaşlar. Baya kötü oynuyorum ya. Bu, bu elle batırdım. Bu elle batırdım ya. Audi ile bu defa yapamadık. Kırmızı bir uğurlu geldi. Ama mavi, mavi hiç uğurlu değil. İlk el onu aman altıncı oldum, bunda sonuncuyum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Fun complete dedi. Yukarıda. Oğlum ya şu on dokuzuncu var ya, şu on dokuzuncu. Onu geçmem lazım ya. Gel buraya onu on dokuzuncu. İşte neyse artık. Git bakayım. <laughs> Geçtim onu da diğerleri hep fark attı ya. O kötü bak.
Pis ya. Pis ya. Son tur. Oğlum. Al sana. Geçeceğim seni. Yes, son anda on dokuzuncu oldum ama çok kötü oynadım ya bu el. Bu el batırdım yani. Acayip kötüydüm. Lütfen desem. Neyse, bir sonraki haritaya gidelim. Evet, bir sonraki haritaya gidiyoruz. Aa, gene bir saniye ya, ben şöyle yapacağım. Ben şöyle bir yapayım. Şunu yapacağım. Şuna girelim. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Autosos var, güzel. B V M. Güzel B V M'ymiş ama. Oğlum ben bu B V M'nin tasarımına bayıldım. Şu an bu kötü ya. Ben, ben onu söylüyorum. Dodge var. Jeep var, kötü. <laughs> Berbat yani. Ama bir tane Camaro var. Fo, Ford Focus gibi bir ismi var. Ford Focus. Ben şuradan B V M'yi alacağım ya. Başlarım yani B V M. Alalım. Üç tur. Üç tur. İyi abi. Kısa sayılır. Bu haritada ben birinci olabilirim bak. Burada kesme bir yerler biliyorum çünkü. Hoppa. Başladık. Evet. Vurmayacağım. Az önce daldım adamlara. Gittim sonuncu oldum ya. Dalmadan gidiyorum şu anda. Yalnız B V M'nin tasarımını kim beğendi ya? Video dışı yapmıştım. Yapamamıştım da. Onun kendi verdi. Bana. Hop. Arkadaşlar bu arada P E S'in ikinci videosu da gelecek ama başka birisiyle. Tek olmayacağım. Babam veya ablam olacak. Oba. Çok güzel oldum ama. Şuradan gideceğim. Herkes buradan gidiyor çünkü. Hop. Oba, kestirme. Bakın. Kestirme buldum.
Oba, şu jipi vurduk. Oy, bombaya yedik ha, çok pis. Tosos geçemezsin beni. Onun ismi Tosos. Ben ona Tosos diyorum ama aslında gerçek adı Tosos. Ana ikinciyim. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Şöyle geri atlayayım da kimse geçemesin beni. Geri, ay alamadım. Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Ay daha ikinci turdaymışız. Allah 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 Allah. Aha birinciyi gördüm. Arkadaşlar. Ay. Ah be. Vuramadım. Kendi bombama çarptım ya. Hadi gidelim. Arabam biraz yamuldu. Yamuldu biraz ya. Hop. Hasan mızımızı. Oğlum ben bu B V M'ye bayılıyorum ya. Çok hızlı. Modifiyeli B V M. Oyunun modifiyesi sağ olsun. Ay tamir alamadım. Dur şöyle bir şey yapacağım ben. Ana! Kendi attığım elektrik bana geldi. Allah! Vurdular ama olsa ben gene de beni kimse geçemez. Ve ikincilik. İşte bu. Arkadaşlar bugünlükten bu kadar. Yani, yani sonuncu elde ikinci oldum. İlk elde altıncı, ikinci elde ise sonuncu oldum, on dokuzuncu. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya iki yüz like bekliyoruz. Bye.